Her şey var yani. İş sıkıntısı var, çalışmıyorlar, hırsızlık başını alıp gidiyor, temizlik yok, saygı yok, sevgi yok. Ne bileyim yani. Yani ekonomi konusuna çok zararı var yani.
Ekonomiye katkılarını neler?
Her şey para veriliyor onlara, her adını söyle, sen söyle. Yardım ediliyor. Bizim vatandaşımız aç geziyor, onlar adam keyfini ediyor. Rahat rahat geziyorlar. O sırt gel yan yat yan ya böyle. Ne diyeyim ben?
Katkıları yok mu ekonomiye hiç?
Ekonomi hiçbir katkısı yok. Zararı var, zararı var, katkısı yok. Heh.
Birlikte yaşamak zorlaştırıyor değil mi?
Tabii canım ne kadar da olsa bizle birlik olamazlar.
Gaziantep.
İmkanı yok. Hiç bize uyum sağlayamazlar. Türk vatandaşı ayrı, onlar örf adeti ayrı, bizimkiler ayrı. Doğru mu? Doğru değil. Heh.
Çakışıyor hep.
Tabii canım. Bir araya gelemeyiz yani. Ne kadar da iyi olsa bizle bağdaş kuramazlar. Bu kadar.
Suriyelilerle birlikte yaşamak zor mu sizce?
Çok zor. Çünkü her türlü pislik onlarda. Zararlarından, faydalarından çok zararları var. Genlerin yüzüne ev kiraları arttı, evler arttı. Her şey pahalandı. Her şey pahalandı. Şurada bir kilo bir meyve alacak olsan, bunu 10 kişinin gelip de bölüşüp alması ayrı, 2 kişinin gelip bölüşüp alması ayrı. Yani her türlü zararları var.
Hiç faydaları yok mu?
Hiç faydaları yok. Hiç faydaları yok. Aybaşı gidiyor, gidiyorlar bankadan alıyorlar. Efendim gıda market çekini vermiş devlet belediye genlere. Gidiyor market çekiyle bakkaldan olsun, marketten olsun yiyeceklerini, içeceklerini alıyorlar. Bizim vatandaşımız 1 kilo muzu alamıyor. Genler 10 kilo, 5 kilo muzu birden alıp götürüyorlar. Nerede bunların bize faydası? Hiçbir faydası yoktur. Zararları var. Bunların bir an önce gönderilmesi bizim yararımıza.
Gönderileceklerine inanıyor musunuz?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Geçen gün zaten Cumhurbaşkanı açıkladı. 110 bin kişiye vatandaşlık verilmiş. 110 bin kişiye vatandaşlık verilmiş, Türk kimliği verilmiş.
Vatandaşlık verilmeye devam edilecek mi sizce?
Ederler. Bu zamana kadar 110 bin kişiye vermişse bundan sonra da vermeye devam ederler. Devam ederler. Adamlar ev alıyorlar, araba alıyorlar, dükkan açıyorlar. Her türlü hakka sahip oluyorlar. Senden benden genler daha üstün.
Bir de bir şey var.
Bir suç olsa da elini kaldırsan bunlar misafir.
Çok
Bunlar misafir.
Bir de ekmek israfı çok. Çöplere bak dünya kadar.
Suriyeliler de mi ekmek israfı?
He. Şu ayak altına düşün ekmek nimet ya. Ben bazen böyle gidiyorum topluyorum kenara koyuyorum. Bunlar atıyorlar çöpün içine atıyor. Böyle olur mu ya, günah yani. Ekmek kazanmak kolay mı? Ya tabii canım.
Gıdayı da çöp ediyorlar.
Ya çok zararı var bu. İsraf yani. Da doğrusu ya.
İstemiyoruz işte şeyimizi.
Gitsinler mi Suriyeliler?
Gitsin diyoruz.
Gitsinler yani.
Ama o kadar Suriyeliye vatandaşlık verildi.
Boşuna vermişler bak.
Gidecekler mi sizce?
Boşuna yani.
Gitmezler artık.
Boşuna vermişler, gitmezler. Kübra
Ben zannetmiyorum gideceklerini artık.
Gitmezler mi?
Biz kendi ülkemizde mülteci biz olduk zaten.
Gitmez.
Herifler bile maşından hesap almıyorlar.
Doğru.
He, herif hesap almıyor. Eskiden herifler hesap alıyor.
Bir ev kirasının bu kadar yükselmesi sebebi bunlar yani.
He.
Tek sebepleri Suriyeliler mi?
İnan et Suriyeli. Yani
Suriyeliler,
Bizim vatandaşımız kendine oturacak yer bulamıyor.
emlakçılarla görüşüyor. Siz de 3 kağıda yer arıyorsunuz diye. Adamlar 4 kağıda tutuyor diye. Evleri yani.
siz ne düşünüyorsunuz?
Sıkıntı yapmıyor yani.
Hala iyi bir şey değil bunların burada kalması.
Gitsinler mi?
Tabii ya.
Ha ya.
Halkımız rezil.
Gitmeler daha iyi yani.
Kendi halkın rezil olup da kendileri lüks hayat, kendileri aylık veriyor, sana aylık vereyim mi? Yok.
Birlikte yaşamak zorlaştırıyor mu hayatı?
Tabii zorlar.
Çok zor, çok.
He, senin hakkını kendilerine veriyor.
Her tarafta dükkanları var. Çalışıyorlar. Artık vergi veriyorlar mı, vermiyorlar mı bilmiyorum. Ondan sonra zaten o insanların ülkesinde can güvenliği yoktur. Bombardıman altındalar. Buraya geldiler ama burada fazlasıyla geldiler yani. Burası Gaziantep küçük bir şehirdir. O kadar Suriyeli'yi kaldıramaz. Ondan sonra yani onlar zaten mecburiyetten bu ülkeye geldiler.
Sizce gitmeleri gerekiyor mu?
Gitmeleri, gençler gitmeleri gerekiyor. Gençler gitsin ülkesinde savaşsınlar. Mücadele göstersinler. Burada nargile içip de saçlarını boyayıp da gezme olmaz. Orada bizim Türk askerimiz niye ölüyor boşu boşuna? Gençler de burada havasını atıyor, gezip dolaşıyorlar. Ha. Çocuklar can güvenliği yoktur. Ailelerin can güvenliği yoktur. Onlar mecburiyetten buraya geldiler yani. Ama ülkeleri düzeldiği zaman gitmeleri lazım. Ama gitmezler. Çünkü çoğu buranın vatandaşı olmuş. Buraya yerleşmiş. Yani ben de yurt dışında yaşıyorum. Ben de onlar gibiydim bir zamanlar yani. Yani kolay kolay gitmezler. Ha nasıl giderler? Cebine para korsan, evini yaptırırsan, ekonomisini düzeltirsen giderler yani.
Türkiye vatandaşı olmalarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya bu dünyanın her tarafında geçerlidir. Yani Türkiye vatandaşı olabilir. Adam gelmiş, iltica etmiş veyahut da can güvenliği yoktur. Bu ülkede kalmış. Vatandaşlığa başvurmuş, vatandaşlık vermişler yani. Yani normaldir o.
Yani ülkeden kendi ülkelerine gitmeleri lazım. Çünkü ekonomi Türkiye'nin durumunu biliyorsunuz yani. Bir ekmek olmuş 4 milyon olmuş yani.
Suriyelilerimize zararı var, faydası yok yani. Kim derse var, yok ha. Evleri kiraya veriyoruz, evleri harap edip atıyorlar. Hep icralık, git Gaziantep'te evler icralık. Niye Suriyeliler? Suyu yatırmıyorlar, elektriği yatırmıyorlar, doğalgazı kırıyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar. Kirayı yok, kirayı vermiyorlar. Bir ay veriyorlar, iki ay veriyorlar, üçüncü ay çıkıp kaçıyorlar. O ev harap oluyor, icralık oluyor yani. Suriyelilerin gitmesi lazım yani. Artık ülkelerine gitmeleri lazım. Çünkü bizim bak dün bir tane şehit verdik, 4 tane yaralı, ne olacakları bellisiz. Daha adamlar bizle dalga geçiyor. Ben Gaziantep'te kaç sefer Suriyelilerle kavga ettim. Diyor ki ölürse ölsün bana ne? Lan senin toprağın için çalışıyoruz. Daha buradan gelmiş bize kafa tutuyorlar yani. İnan ki ben kaç tane Suriyelilerle kavga ettim.
Daha Türkiye vatandaşı olmalarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Gitmeleri lazım hanımefendi. Ben istemiyorum yani. Buradan bizim bir sürü zaten biz bizim kendimize yeteriz. Kendilerinin vatandaşlığına ihtiyacımız yoktur.
Sizce hiç yararları yok mu Suriyelilerin Türkiye'ye?
Yok. Benim görüşüm yok hanımefendi yani. Zararları var, karları yok bize. Yani yazık güne tamam kucak gerdik, savaştan kaçtılar, ateşten kaçtılar ama bu kadar da yeter artık yani. Çünkü git bir tane çocuklarına bir şey diyemezsin. Sana bıçak çekiyor, tepki gösteriyorlar ya.
Sizce bu şekilde olmalarının sebebi ne?
Vallahi bilmiyorum. Kendilerinin psikolojilerine bağlı hanımefendi. Ben kendi evimde vallahi koltuğu verdim. Koltuğumu oturdum, koltuğu verdim. İlk bıçağı bana çektiler. Ya, koltuğu verdim, dersi gün gitti yaktılar ateşi. Şeyin yanında, çöplerin yanında yakıyorlar yani. Hani bu Müslümanlık değil. Onlar ki Müslümanlık değil yani. Bir an evvel gitmeleri lazım. Çünkü Türkiye'nin huzuru bozuluyor. Hepsi de sorabilirsin yani tek ben değil. Benim için değil yani. Herkese sorabilirsin. Suriyelilerden dertliler yani.
Gaziantep'e katkıları ya da zararları nelerse sizce gitmeleri gerekiyor mu?
Vallahi keşke gitseler hepsi de. Hepsi de gitsin.
Ekonomiye zararları nelerdir?
Zararları var. Her şey pahalandı.
Sizin gördüğünüz neler?
Her şey pahalandı vallahi işte.
Suriyeliler yüzünden mi pahalandı?
Onların yüzünden evler iki üç kat oldu. Ya.
Türkiye vatandaşı olmalarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi olmalarını istemedik hiç. Genler burada eğleniyorlar, bizim askerler gidiyor orada savaşıyorlar. Olur mu öyle? Hı?
Sizce giderler mi?
Yazık. Gitmezler. Hepsi ev var burada, buradakilerle evlendiler, barklandı, ev aldılar. Giderler mi? Gitmezler.
Bence belli bir yaş üstü gitmesi lazım.
Ha.
Yaşlı kadın çocuk kalabilir de mesela 25 yaş üstü gitsin.
Askere. Ha. Hepsi burada evlenip çocuk.
Yaşlı kadın çocukların Gaziantep'e ya da Türkiye'ye hiçbir zararı yok mu sizce?
Ya insan neticede nereye atalım da yani ama 20 yaş üstü gitsin, kurtarsınlar, ne lazımsa yapılacak ne varsa yapsınlar.
Ha.
Sizce giderler mi?
Gitmezler.
Bence gitmezler. Gitmezler yani.
Faydası yok, zararları çok.
Mesela?
Ben bir tane alamıyorum. Kendileri çuvalla doldurmuş götürüyor. Yeseler keşke. Yemiler çöpe koyuyorlar gibi. Bir an önce gitmelerini istiyorum. Benim Türk askerim orada topraklarını koruma.
Hanımefendi konuşabilir miyim? Bekleyin. Tamam baba.
Kendilerinin güya toprağını koruyor biz. Hayır, yalan söylüyor. Biz kendi geleceğimiz için toprağımızı korumak amaçlı duruyor ama zararları var bize, karları yok. Bizim şehidimiz oluyor. Benim oğlum 13 seneden beri orada. Ben mektup alamıyorum ve telefonla konuşamıyorum. Neymiş? IŞİD'in şeyin radar çekilmiş yerleri tespit oluyor. Gitmelerini istiyorum ben bir an önce.
Sizce giderler mi?
Vallahi vatandaş olanlar gitmez. Vatandaş olmuş. Benim oğlum orada askerse kendiler vatandaş olduğu anda niye gitmiyor kendiler askere? Kendilerin gençleri kadınlı erkekli. Durmadan cadde cadde dolan şey değil.
Sizce hepsi mi gitmeli yoksa sadece gençler mi gitsin?
Hepsi de gitsin. Hepsinin gitmesini istiyorum ben.
Türkiye vatandaşı olmalarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Olmasınlar daha iyi. Benim toprağıma, benim insanım yeter bana. Niye mi karışık? Kendileri yüzünden karışık yana. Kendilerinin yüzünden. Niye Esad'ın yüzünden niye kaçtı geldi buraya? Niye toprağının namusunu niye bıraktı kaçtı da geldi kendilerine şey etmiyorlar? Direnmiyor. 15 Temmuz oldu bizde. Niye kadını erkekli 15 köprü demedik, şey demedik, havalan demedik. Kaçtık biz onu korumak için de. Kendileri neden bırak açık geliyorlar?
Yani siz diyorsunuz ki
Bir an önce gitmesini istiyorum. Türkiye zararları var, faydaları yoktur.
Bundan bahsedebiliriz.
Ya katkıları var tabii şimdi.
Gitsinler mi sizce?
Vallahi gidebilenler gitsin. Gidemeyenler de zaten çoğu burada kalıyor. Türk vatandaşını almışlar. Yani adamlar çalışkan, çalışıyorlar yani. Fazla boş gezenler de yok bizimkiler gibi. Bizimkiler maşallah yan gelip yatıyor çoğu. Her tarafta iş arıyor diye ama çalışan yok. Bazıları
Suriyeliler çalışıyorlar ama Türkler çalışmıyor mu diyorsunuz?
genelde öyle ya. Gençler öyle yani. Ama bunlarda boş gezen pek fazla yok. Şimdi ben zaten yurt dışında kalıyorum. Burada kalmıyorum.
Yurt dışında bu kadar Suriyeli var mı?
Yok, bu kadarı yok da şimdi yavaş yavaş gelmeye başladılar yani Ukrayna'dan, Suriye'den. Şimdi benim orada eve de Suriyeli kiracı koydum geldim yani. Yeni gelmişler onlar da çok olmamış. Yavaş yavaş geliyorlar aynı burası gibi. Sağdan soldan giriş yapıyorlar yani İsviçre'den, Hollanda'dan sağdan yani.
Sizce bu kadar yayılmaları doğru mu? Suriyeliler.
Ya ne yapacaksın? Bir şey yapamıyorsun işte. Onlar da orada evlerini kaybettiler, şeylerini kaybettiler, mallarını, mülklerini. Çalışacak, edecek şeyleri yoktur. Yani kolay değil. Allah yardım etsin. Yani biz de şimdi yurt dışındayız. Biz de aynı bunlar gibi şey sayılıyoruz yani. Ne diyorlar burada? Burada Almancıyız, biz orada yabancıyız. Yani gider.
Suriye artık eskisi gibi değil. Sizce de gitmeleri gerekmiyor mu?
Hepsi zaten gitmez. Ama televizyonlarda, haberlerde gördüğümüz kadarıyla çoğu geri dönecek diyorlar. Yerlerini, evler yapmışlar, gösteriyorlar yani görüyoruz. Hatta birisi de dedi yani Antep'ten ne anlaşmışlar dediler. Antep'teki Suriyelilerin çoğu geri dönecekmiş dediler. Ama ne kadar doğru şey onu bilemiyorum.
Giderler mi sizce?
Gitmek isteyenler var. Ama tabii de çoğu da şimdi işini gücünü bura kurmuş. İşte gitmek istemeyen de çok yani. Vallahi çoğu adamlar çalışıyor mesela tek kişi altına bir araba falan alamıyor. Anca evini geçindiriyor. Ama onlar şimdi 3-4 kişi çalışıyorlar. Adam 5 bin geleceğine 20 bin geliyor. Altına gidiyor bir araba alıyor. Ondan sonra diyor ona ya o şu Suriyeli'ye bak. Adamın altında 5 bin kağıtlık araba var. Ben niye kullanamıyorum? Ya adamlar 4-5 kişi çalışıyor, biriktiriyor, kazanıyor, alıyorlar. Sen de şey diyeceğine, sen de çalış kazan al. Yani genelde ondan da şey oluyor yani. Yoksa
Türkler bu yüzden mi şikayetçi?
genelde öyle. Yani biraz de tabii evde bulunuyor oluyor biraz. Ev sıkıntısı da var. Yoksa şeydenler de genelde çalışıyor adamlar yani. Bizim yukarı Düzce'de bütün hepsi kendiler. Ama hepsi adamlar dükkan açmışlar, hepsi çalışıyorlar yani.
Suriyelilerin Gaziantep ekonomisine zararları nelerdir?
Burada değişmesi gereken tek şey var. Hükümetler değişse dahi asıl Türk milletinin kaderi değişmiyor. Türk milletinin kaderi değişmiyor. Türk milletinin kaderi değişmiyorsa AKP gitmiş, CHP gelmiş. CHP gitmiş, HDP gelmiş. HDP gitmiş, öbürü gelmiş. Yani bizim için fark etmiyor. Bizim için önemli olan Türkiye'de yaşayan bütün unsurların, Kürdü, Alevisi, Lazı, Çerkezi, hepimiz aynı kilimin desenleriyiz. Biz kardeşiz. Biz düşman değiliz. Yani insanlarımız konuşmaya korkuyor ya. Niye konuşmaya korkacağım kardeşim? Ne için konuşmaya korkacağım ya? Sen benim milletimi rezil etmişsin ya. Sen benim kadınımı, kızımı, evlatlarımızı rezil etmişsiniz ya. Yani aslında konuşacak çok şey var. Yani Allah sadece şunu söyleyeyim. Cenab-ı Allah Müslüman Türk milletinin ve bütün dünyadaki Müslümanların, Türklerin yardımcısı olsun. Ve buradan Güneydoğu'daki kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Onlar bizim kardeşimiz. Biz onlarla kız aldık, kız verdik. Terimiz terimize karıştı. Akrabayız. Bizim onlarla bir düşmanlığımız yok. Bir an önce inşallah devletimiz üzerine düşeni yapar. Suriyelileri sağlıklı bir şekilde bize düşen, Müslüman Türk milleti olarak bize düşen, onları hayırlısıyla vatanlarına, milletlerine, devletlerine kavuşturursak Biz üzerimize düşeni yapmış oluruz. Zaten yaptık. İlk geldiklerinde ya biz onlar aç kalmasın diye ekmeğimizi paylaştık. Onlar aç kalmasın diye yorganımızı paylaştık. Yatağımızı verdik. Ama ben onların erkeklerini görüyorum. Erkekleri maalesef bizim kız erkekler hepsi için konuşmuyorum tabii ki. Hepsi için konuşmuyorum. İşlerinde birçok serseri var. O serseriler bizim kızlarımıza laf atıyor. Ben bunu yediremiyorum. Ben Türk'üm. Ben bunu onuruma, gururuma, şerefime yediremiyorum. Geri geldiğinde de müdahale ediyorum. Söylüyorum yani. Yani Allah Müslüman Türk milletinin yardımcısı olsun.
Çok
Vergi yok. Berber açmış, bakkal açmış, onlara vergi yok. Arabada yok, dokunma yok. Hastanesi beleş, ilacı beleş, kömürü beleş. Benim yeğenim diye üniversiteyi bitirdi. İş bulamıyor. Biri maliyeci iş bulamıyor. Diye özel sektörde çalışıyor. Ne yapsın? Benim ailemi niye kesin onlara verin, kömürü niye kesin onlara verin. Onlardan niye vergi almayın? Değme yok, dokunma, elini yok, hastanesi beleş, ilacı beleş, doğumu beleş, hepsi beleş. Bu kadar, bu kadar, bu kadar olmaz. Yazık günah.
Gitsinler mi sizce Suriye?
Buyur.
Gitsinler mi?
Bir an önce geçsinler. Biz bir an bunları bak, bunlarda her türlü pislik var. Her türlü ahlaksızlık var. Temizlik yok, ayrıcalık yok, insanlık yok. Bunlarda insanlık değil, bunların adı Müslüman. Bunları görsen şeyde ekmek kırıkları ayağında dolanıyor, yazık günah ya. Bunları sen niye geldin? Benim ailem niye kesin vereyim, kömürüm niye kesin vereyim, ilacını vereyim. Bakkal açmış vergi yok, fırın açmış vergi, berber açmış vergi yok. Arabasına vergi yok.
Birçok Suriyeli Türkiye vatandaşı oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Esas yapmamaları lazımdı. Bunlar pislik. Yani bunların Müslümanlıkla, insanlıkla, Müslümanlıkla alakası yok. Bunlarda insanlık, ayrıcalık diye bir şey yok. Bak benim yeğenim 5 sene karşıda, 4 ay ondan sonra çocuk diye evde bekliyor. Birisi Maraş'ta okudu. 10 sefer Maliye Bakanı'na dilekçe geldi, cevap gelmedi. Buraya gel, cevap gelmedi. Diğer çocuk özel sektörde sabahleyin 8'de geliyor, akşam 8'de geliyor. 4-4,5 saat maaşla. Bunu ne mi geçindireceksin? Sebze alınacağı yok, meyve alınacak, gıda madde, unu olacak, ekmek almış başını yedi. Pirinci, şekeri, merkıtası, mercimeği, kavunu, karpuzu, üzüm almış gidiyor başına. Bu nereden geliyor? Diye benim yeğenim ekemey tarla, iki tane tarla boş duruyor. Hesap ettik. 20-25 milyar para ediyor. Ne eksin bunu, ne yapsın? Yazık günah değil mi? Sen geldin onları niye de onlara geldin ev yaptırdın mı? Sürsen evlerine canım. Niye evine kadar yaptırdın? Kilis'ten oraya kadar yolunu yaptırdın. Gönder geçsin.
Teşekkür ederim.
Ya yazık günah. Bu hanım kız, bu Müslümanlık, bu insanlık değil. Buranın vatandaşına al depele, onu da depende gezdir. Bay bay. Bu kadar olmaz. İnsanlık bu. Yani vicdanı, şahsen kendin vicdanına götür kabul et, bizimki de kabul etmiyor. Günah yazık. Vatandaşı niye ezin ya? İş bulamıyor, ekmek bulamıyor. Ekmek zamlanıyor, ekmek zamlanıyor, ekmek zamlanıyor, gramajdan düşüyor. Bugün murun kilosu 15-16, şekerin kilosu 30 kağıt olmuş. Bugün çayın kilosu 200 milyon olmuş. Bugün en kötü zeytinin kilosu 80 milyon. Bugün en kötü Antep peynirinin kilosu 110-120 milyon, yazık değil mi? Ha şimdi ne zaman burgul simit zara zaman değil mi? Burgulu nasıl alacaksın, salçan nasıl alacaksın, dolman nasıl alacaksın, odunun kömürünü alacaksın. Bugün odunun kömürü tonu 7-8 milyar. Bugün bir ev 3 ton kömür yapsa ne eder? 10'ar kağıt, 30 kağıt, 10-30 kağıt. Var mı? Ne, çoluk çocuk ne yapacak, ne yakacak, şimdi ne yiyecek?
Teşekkürler.
Ya olmaz bu kadar. Yani bu esas insanlık diye bir şey, kanun dışı bu iş. Yani yedi dinin dışarı attığı bu işler. Bunları, daha biz bunları meslek. Büyükşehir veri gıdasını, Şehit Kamil veri, Şahin Bey veri, özel kuruş veri, valisi veri, kaymakam veri. Ben de gittiğim zaman senin evine gelip bakacak. Benim orada şeyim var, tamam bakacak. Ne zaman geleceksin? Ne zaman geleceksin? Gelecek. Git yardımlaşmaya o belediyenin önüne şeyleri, bankaların, gıda bankalarının önüne. Sıra yok, çuval çuval alın gidiyor, alan gidiyor. Bugün etin kilosu 140-150 milyon olmuş. Bugün 5 kilo çiçek 140-150 milyon olmaz bu kadar canım. Tarımcı ekemezse çoluğun çocuğuna hiç mi evine yoğurt süt lazım de. Bugün 5 kilo yoğurt 60 milyon. 1 kilo süt 10 kağıt 15 kağıt. Yazık değil mi? Ayran yapmayacak mı? Ya diyor çocuğuna bir kaşık sütlü pişirmeyecek misin? Hayvan besleyecek olmadı. Bugün yumurtanın kulusu 55-60 kağıt olmuş. 30 kağıt yumurta, 30 tane yumurta. Bu olmaz.
Yani geliyorlar gidiyorlar yani. Her şey onlara şey oluyor yani. Görüyorsunuz ekmeğe zam gelmiş, şekere de zam gelmiş. Kimse bir şey alamıyor yani. İşsizlik durumunda da işsizlik yok. Yani ben işsizim, ben de çalışmıyorum. Engelli durumdayım, ben de çalışmıyorum. Rahatsızım da. Epilepsi hastalığı var bende. Ben çalışamıyorum. Ama çalışmak istiyorum, iş yok. Arıyorum, iş yok. Ama bütün şeylerden yani iş yok yani. Girer her tarafa da gittim, kömüre de yazıldım, her şeye de yazıldım, iş yok. Ama bu Suriyeliler hastanede olsun, sosyal yardım olsun, her tarafta var bu Suriyeliler. Dolu yani, mahallede olsun. Yani her tarafta Suriyeli. Ben yani bu Suriyelilerin biraz da gitmesini istiyorum.
Tayyip Erdoğan'dan da sesleniyorum ben burada. Bu Suriyelilere ayrı ya bir şey yapsın, ev yapsın. Bu Antep'ten şey etsin yani. Bir insan işte çalışamıyor, şey edemiyor. Görüyorsunuz ekmeğe zam gelmiş, şekere zam gelmiş. Millet bir şey yemiyor. Et bile zorla yiyor millet. Kurban kesiyor, herkes evlerine saklıyor. İnsan bir kırık dağıtmıyor yani. Kurban herkesin hakkı, dağıtmak için hakkı. Görüyorsunuz, siz de görüyorsunuz. Yani hiçbir yerde bir ekmek alıp da veren var mı? Yani bir kuruş şey eden var mı Allah aşkına? Ekmeğin yanına yaklaşılmıyor. Abla yani görüyorsunuz ekmek alınmıyor. Yani bir insan ekmek una bile zam gelmiş. Un bile alınmıyor.
Sizce işsizliğin sebebi Suriyeliler mi?
Vallahi işsizliğin şeyi Suriyeli diyorum ben. Çünkü Suriyeli her tarafta Suriyeli. Bakın her nereye gitsen Suriyeli var. Mahalle olsun, hastane olsun, sosyal yardımlaşma olsun, evler olsun. Bizim mahalle Suriyeli dolu mesela yani. Ben o kadar eşyaya yazdım, şey yazdım. Bana hiçbir şey çıkmıyor. Suriyelilere geldim mi her şey var. Kömür mü dersin, ondan sonra gıda mı dersin, para mı dersin. Her çocuğa bin lira, 2000 lira para veriyor. Ama benim bir kuruşum, ben anamdan yaşıyorum mesela.
Siz devletten yardım alamıyor musunuz?
Ben devletten yardım vurdum alamıyorum hiç. Sigortasım bile yok. Ben engelliyim. Rahatsızlığım da var. Epilepsi hastalıyım ben. Yani o kadar da şey ediyorum yani para bile vermiyorlar bana devlet. Ben belediye başkanına da tanışıyorum. Mehmet Tanmazoğlu'na da söylüyorum yani. Benim böyle içim yok diyor, gücüm yok diyor. Gırtlağımıza geldi yani.
Ev yoktur. Her yerde pahalılık oldu artı.
Suriyeliler ev bulabiliyor mu sizce Gaziantep?
Bence buluyor. Önce tek geliyorlar, ondan sonra da hepsi kalabalıklaşıp geliyorlar, çoğalıyorlar. Bir kişi, iki kişi bakıyorsun ki 10 kişi birden evde oluyorlar. Benim karşımda da Suriyeli oturuyorlar. Kaç kişi yaşadığını ben bilmiyorum. Her imkan bunlara.
Peki ekonomiye zararları nelerdir Gaziantep ekonomisi?
Vallahi ekonomiye de zararları var. Her yerden faydalanıyorlar. Biz emekli, benim eşim hiçbir şeyden faydalanamıyoruz. Çok şükür hepsini kesiyorlar. Emeklisiz. Emekliler milyar mı alıyor, tilyar mı alıyor? Hiçbir şey aldığımız da yok. Çocuk da okutuyoruz.
Sizce gitmeleri gerekiyor mu?
Bence artık gitsinler yeter. Nerede buluyorlar oraya gitsinler. Antep'te yaşadıkları da bu kadar yeter.
Giderler mi peki?
Zannetmiyorum giderim. Burada her şey sahibi oldular. Dükkanları var, evleri var. Ne bileyim her yerden imkanları var. Bizim öyle imkanımız yok.
Türkiye vatandaşı olmalarıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Ben olmalarını istemem şahsen.
Ben istemiyorum, ben de istemiyorum.
Kesinlikle. İstemiyorum olmalarını. Çünkü bizlere hakkını her şeyde elden alıyorlar. Pahalılıkta kendilerinin de hakkı var. Bu kadar pahalılık olmaması lazım. Bir yere gidiyoruz markete 500'den aşağı çıkamıyoruz. 500'e de hiçbir şey etmiyor şu durumda şu anda.
Bu durumun sorumlusu Suriyeliler mi?
Ben onları düşünüyorum. Başka kimse olamaz yani bu pahalılıkta onların eli var.
Suç bizimkilerin yanı. Her şeyi devlete suçlamamak lazım. Niye? Bugün affedersin hayvan bağlamadıkları yerleri Suriyelilere kiraya verdiler. Suçun %50'si devletinse %50'si vatandaşın. Yazıklar olsun. Milliyetçi geçiren insanlara yazıklar olsun.
Suriyelileri bu hale getiren Türk vatandaşlarımız.
Aynen. Yani %50'si hükümetin suçuysa %50'si de vatandaşın suçu. Niye? Evlerini vermemiş olsalar bunlar şehre gelip barınabilirler miydi? Mümkün mü? Ya bugün yazıklar olsun 1 milyar verdikleri evler 4 milyara çıkarmışlar. Ben Gaziler Mahallesi'nde oturuyorum Beykent'te. Geçen gün duydum mesela 1 milyardan 4 milyara çıkartmış dedi. Kiracı evi yapmış dedi. İyi etmiş dedim ben. Yani güzel bir örnek. Yani devlet de müdahale etmiyor bir şeye. Bugün 5 kağıt değmeyecek evlere 2,5 milyar 3 milyar kira istiyor ya. Var mı böyle bir şey ya? Böyle fırsatçılık olmaz yani. Her şeyi devletin üstüne atıyor ama suç bizlerde de var. Önce yine kendimize batıracağız. Ama tabii ki biz Suriyelilerin gitmesini isteriz ama biraz da bizden kaynaklanıyor. Bugün herkes dükkanlarını teslim etmiş. Yarın affedersiniz çok özür dilerim. Filistin gibi, İsrail gibi olursak hiç şaşmayın yani. İlerisi öyle gözükecek yani. Bu gidişat gidişat değil. Yani ben milliyetçi geçinen, Türkiye'de yaşayan insanlara sesleniyorum. Yeter artık. Aklınızı başınıza toplayın. Evlerinizi, dükkanlarınızı teslim etmeyin. Vatanını, milletini seviyorsa yeter. Suriyelilere ev vermesinler. Yazıklar yani. Gitsinler benim. Ben de istiyorum. Giderlerse belki bir şeyler düzelir. Bugün Antep'te ben çok iyi biliyorum. Daha önce devlet memuru kimse olmuyordu. Niye? Devlet memurunun aldığını adam bir haftada alıyordu. Ama şimdi mümkün mü? Eğer şu göç önlensin, Antep'teki en düşük insanın aylığı 10 milyardan aşağı olmaz. Ben o kadar söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Sizce Suriyelilerin Gaziantep ekonomisine zararları nelerdir?
Zararları nelerdir? Yani görüyorsunuz insanlarımızın halini. Yani insanlarımız onlardan dolayı çok zor durumlar yaşıyor. İş bulamıyorlar yeri geliyor. Ondan sonra yiyecek ekmek dahi bulamıyorlar. Yani artık bıktırdılar yani bizi, usandırdılar. Yani biz istemiyoruz Suriyelileri. Gitsinler bizim memleketimizden. Bizi kendi halimize bıraksınlar ya. Ya biz şurada kendimiz yaşayamıyoruz. Bir de geldi Suriyeliler geldi. Daha bir kalabalık oldu orta yer. Artık yaşanılacak bir şehir kalmadı. Yani burada biz bir yaşam yaşıyorsak yani Suriyelilerin ne alakası ya? Ne alaka burada genler niye yaşıyor bizden beraber? Gitsinler memleketlerine.
Neden gitmiyorlar?
Gitsinler. İşte gitsinler, bizim o kadar şehitlerimiz oluyor orada. Gitsinler bizim şehitlerimizin yerine genlerin erkekleri savaşsınlar orada. Genler de asker olabilir. Genler de silah tutabilir. Elleri silah tutuyor. Yeri gelince dövüşüyorlar. Yeri gelince adam vuruyorlar burada. Gitsinler orada savaşsınlar. Savaşsınlar ki ne hiç değilse bizim şehitlerimiz kanını alsınlar. Değil mi? Şu an biz eğer ki ne böyle bir şey olmuş olsa vatanımızı bırakıp da gidemeyiz biz. Biz vatanımız için savaşan bir insanız. Ama onlar hainlik edip de bırakıp geldiler buraya. Daha orada bizim şehitlerimizi gönderiyorlar. Askerlerimizi orada savaşıyor. Onların yerine genler gitmiş olsa belki vatanlarını korurlar. Belki vatanlarını korurlar. Şu an memlekette genler yaşıyor olurlar.
Genler yaşıyorlar. Bu kadar.
Suriyelilerin Gaziantep ekonomisine zararları nelerdir?
Vallahi bu Suriyelilerin bu ülkeye çok zararı var. Geldi geleleri çok zararları var yani. İş bulamıyoruz, güç bulamıyoruz. Ben şu anda 24 yaşında bir insanım. İş bulamıyorum. 3-4 aydan beri boşta geziyorum. Yani bugün ev kiraları pahalanmış. Artık hiçbir şeye güç yetmiyor. Adam bir markete gidiyor, çoluğuna çocuğuna bir süt alamıyor. Yani biz bunların gitmelerini istiyoruz.
Tüm bunların sorumlusu sizce Suriyeliler mi?
Giderlerse... Evet, Suriyeliler. Suriyeliler olmasa biz daha da rahata varız yani. Çünkü ben eski döneme gidersen eski dönemleri hatırlıyorum. Bunlar gelmeden önce rahat bir yaşantımız vardı. Rahat bir hayatımız vardı. Bunlar geldikten sonra her şey çok sıklaşmaya başladı. Bu Suriyelilerin yüzüne oldu yani bunların hepsi.
Türkiye vatandaşı olmaları ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi daha işte geldi Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan bir de vatandaşlık verdi. Bugün yani ben bakıyorum dükkanların yarısından çoğu gender. Her tarafı gender almış. Yani Türk göremiyorum artık ben. Sanki Suriyelilerin memleketine biz gittik, sanki biz yaşıyoruz yani orada. Kendi ülkemizden mülteci olmuşuz yani.
Sizce neden gitmiyorlar kendi ülkelerine?
Kendi ülkelerine sizce neden gitmiyorlar? Çünkü burada yani rahatlığı gördüler. Yaşantıyı gördüler, rahat yaşantıyı. Adamlar zaten bu yaşantıyı gördükleri için gitmiyorlar yani. Ama benim yani şu şekilde söylemem lazım. Yani gitmeleri bizim için daha iyi olur. En azından Türkiye rahatlar. Bu gıdalara her şeye zam gelmiş. Yani bugün iş yok yani. Gaziantep'te, koskoca Gaziantep'te ben iş bulamıyorum. Bugün bir fabrikaya gidiyorum. Adam bana diyor icralık dosyam var diye ben iş almıyor. Neden? Suriyelilerin yüzüne. Suriyeliler çalışıyor ama gidiyorum görüyorum orada. Kendi fabrikamızda çalışıyorlar yani. Yani budur demem.